Öncelikle bizim Körfez'de yaşadığımız iki tane problem var. Bunların biri kentsel kirlilik. Yani organize sanayi tesislerinden arıtma tesislerine, Gediz Nehri'ne birçok kanaldan kentsel kirlilik İzmir Körfezi'ne geliyor. İkinci problem Körfez'in bir göle dönüşmüş olması, akış hızının çok yavaşlamış olması. Bu iki problem Körfez'de yaşadığımız tabloyu ortaya çıkarıyor. Biz bununla ilgili şu an yürüttüğümüz faaliyet aslında bu iki problemin de çözümüne dönük bir faaliyet. Bu bölgede Peynircioğlu Deresi üzerinden gelen bir kentsel kirlilik var. Bunun körfeze yansıyan boyutu var. Şu anda yürüttüğümüz yedi yüz bin metreküplük tarama faaliyetinin özünde Kuzey Aksı, bir nolu bölgede ve iki nolu bölgede bu derinliği mesela yirmi santime düşen yerlerden dört metreye indirmeyi hedefliyoruz su derinliğini. Bu neyi sağlayacak? Akış hızının artmasını sağlayacak. Şu an burada yürütülen faaliyet hem kentsel kirliliği azaltacak hem akış hızını arttıracak. Toplamda iki buçuk milyon metreküpe çıkarmayı hedefliyoruz. Kentsel kirlilik derelere birçok, yani sokaklardaki atıklardan, yağlardan, kimyasal atıklardan, tesislerden gelen atıklardan tutun, hepsi derelerde birleşiyor bildiğiniz gibi. Dereler üzerinden körfeze geliyor. Biz her ne kadar dereleri temizlemiş olsak da derelerin yataklarını, bir kısmı derenin akışıyla birlikte körfeze gelmekte. Ve bu, bu nedenle de körfezde de bir temizlik yapılması gerekmekte. Şu an biz onu yapıyoruz burada. Çiğli İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisinde biliyorsunuz dördüncü faz konusu kentin yirmi yıldır gündeminde olan bir konuydu. Nisan ayında dördüncü fazın açılışını yaparak e, kentteki dördüncü fazın, yani yirmi yıldır süren bu gündemi ortadan kaldırmış olacağız. Bunu hedefliyoruz. bir buçuk milyar T L'lik bir yatırım yapıyoruz burada. Yağmur suyu ayrıştırma ciddi bir problem. Bunda da şu anda mevcut altı yüz yirmi kilometre kentte yağmur suyu varken, yani tüm zamanlarda altı yüz yirmi kilometre yağmur suyu yapılmışken şu anda yapım ve ihale aşamasında olan yüz on yedi kilometre yağmur suyumuz var. on sekiz ay gibi bir sürede de bu yüz on yedi kilometreyi yapmayı hedefliyoruz. otuz dört dereden e, İzmir Körfezi'ne bir kirlilik geliyor. Kentsel kirlilik geliyor. Bunlara dönük de yüz elli bin ton malzeme çıkarıyoruz bu derelerden, kenti çevreleyen derelerden. Körfeze ulaşmadan bunların çıkarılmasını sağlıyoruz. Gediz Nehri gibi, Alsancak Limanı gibi, e, askeri tersane gibi, Organize sanayi tesisleri gibi konularda da bir başvuruda bulunduk Çevre Şehircilik Bakanlığı'na. Diğer, yani bizim dışımızdaki sorumluluk alan, alanlarındaki konularda da yetki talebimiz oldu. Vatandaşlarımızın aynı sorunu yaşamaması için bizim bu anlamda bir sloganımız var. Körfez temizlenene kadar durmayacağız diye. Bu anlamda durmayacağız, çalışmaya devam edeceğiz.